Merhabalar arkadaşlar. Eşek kadar uzun bir sürenin ardından tekrardan birlikte video çekiyoruz. Tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Age of History 2 serisine başlıyoruz. Bugün başlayacağımız seri arkadaşlar modern dünyada Türkiye olup Osmanlı Devleti'ni tekrardan canlandırmak arkadaşlar. Hemen başlayalım şu şekilde. Öncelikle buradan teknoloji puanlarımızdan ben ordu bakımına vereceğim. Çünkü bayağı bir ordu basacağız. Ordu bakımı, araştırma birazcık. Birazcık vergi geliri. Hatta tamamını artık vergi gelirine basabiliriz. Şimdi vergileri şöyle bir arttıralım. Malları kısalım arkadaşlar. Şu anlık araştırmada ilk hedefim bu bölümde teknolojimizi üst seviyelere çıkartmak. Şu an Lüksemburg'un teknolojisi çok yukarıda. Biz neredeyiz oğlum? Evet, Türkiye'nin teknolojisi o kadar düşük ki San Marino'nun bile daha yüksek bir teknolojiye sahip. Evet. San Marino bile, yani küçücük küçücük adam San Marino'dan bile daha kötü bir teknolojiye sahibiz. Bu yüzden vergileri fullleyeceğim arkadaşlar. Mutluluk %70'e düşene kadar. Evet. Almanya bizle ilişkileri geliştiriyor sanırım. İngiltere, İspanya. Şimdi iki tur geçtik. Artık vergileri artı kısmına çekebiliriz. Araştırma ve yatırımlar. Öncelikle tabii ki teknolojimizi yükselteceğiz. Şunları hemen ben bir tıklıyorum. Libya. Şimdi ben bunu arkadaşlar yönetime vereceğim. Yönetimde önemli bir şey. Önemli yani yönetim. İşe yarıyor. Evet, eksiye düştük. Hop. İtalya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir teknolojimize bakalım. Kaç olduk teknolojimiz? 48. İlk hedefim dediğim gibi teknoloji olacak benim. Ve şöyle diplomasi bir turu geçelim. Paramız bir artıya çıksın.
Şimdi harita modlarından nüfusu alacağım. Şöyle en kalabalık şehirlere bina kuracağım. Mesela istihdam edilebilir nüfusun en yüksek olduğu yerlere ikmal kampı falan kuracağım. İlerleyen zamanlarda. Çiftlik, liman. Bu tarz binalar şeyde Age of History 2'de değil 3'te daha çok önem taşıyor. Yani şimdi pek bir olayı yok aslında. Şimdi Osmanlı Devleti için ilk öncelikle üst taraflarda gerçekten güçlü devletler mevcut. Balkanlardan devam edebiliriz. Yunanistan veya Bulgaristan olabilir. Ama ben diyorum ki Ermenistan ya da Suriye, Lübnan falan olsun. Ya da direkt Kıbrıs'a saldırabiliriz. Ama şöyle bir şey var ki biz buradan çok ilerleyemeyeceğiz. İsrail'e savaş ilan ettiğimiz anda İngiltere bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Öncelikle araştırma, bayağı bir araştırma yapacağım. Ben bunu rastgele veriyorum artık. Tekrardan araştırmadan çekiliyorum. Bu şekilde teknolojimizi yükselteceğiz. 0.51. Şu anda Katar'ı geçersek bizim için yeterli. Şöyle yapalım. Katar'ı geçersek yeterlidir bizim için teknolojide. Sonraki tur geçiyorum. Tamamdır. Böyle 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 teknolojimizi yükseltmeyi düşünüyorum. Evet, Türkiye'miz neredeyiz biz? Tabii ki de 0.57 olamayız. Tekrardan bir teknolojiye gireceğim. Evet, 0.55. Güzel, güzel. İsviçre ile aynıyız. Bu kadar teknoloji yeter. Artık ilk savaşımıza başlayalım bence. Şimdi şöyle istihdam edilebilir nüfusa geldiğimiz zaman en çok Rize. Bu ne alakaysa hiçbir fikrim yok da. Bir dakika, paradan dolayı mı bu şekilde? Rusya, evet, yavaştan artık ilişkileri askıya almış ya. Kendimizi müttefik bulmamızın vakti geldi. Mısır. Libya olabilir bak. Libya'nın düşmanı Yunanistan ve İtalya'ymış. Yunanistan'ın düşmanı da İtalya'ymış. O zaman ikinizin düşmanı İtalya, ben Yunanistan ile ilişkileri geliştiririm arkadaşlar.
Bayağı bir ilişkileri geliştirelim Yunanistan ile. Lan hayır, yanlış verdik. Çünkü İtalya hem benim düşmanım değil. Libya'nın düşmanı, Yunanistan'ın da düşmanı ama bakalım, ben Yunanistan'la şöyle birazcık bir dost olma çabasına girelim yavaştan. Şimdi ilk önce şu an pek saldırmayacağız ya. Yunanistan'la bir müttefiklik deneyeceğiz. Yani dediğim gibi araştırma, yatırım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Kolonizasyon ücretine vereceğim bunu. Yine oraya veriyorum. Çekilelim tekrardan. Evet, araştırmamız yüksekte dursun. Şimdi hemen bir Yunanistan'la ittifak imzalamayı deneyeceğim. Ve başarı olasılığı yüksek. Hemen teklif gönderiyorum. Evet, Yunanistan'la bir ittifak imzaladık. O zaman ilk savaşımızı başlatalım mı? Ne dersiniz? Şöyle 4000 geliyor. Bir de ikmal kampı kurarsak buraya. Tamam mı? Daha çok asker geleceğini düşünüyorum ama gerçekten ekonomimiz kötü olacak bu askerden dolayı. Bu yüzden teknoloji puanımızı ordu bakımına vereceğim ki çok fazla paramız oraya gitmesin. İkmal kampımız da kuruldu. Evet, 4000 de buraya koyduğum zaman. Şimdi o zaman askerlerimizi bir sınıra yığalım. Savaşa hazırlan Yunanistan diyorum. Bulgaristan'la aramız bu arada güzelmiş. Ama maalesef Bulgaristan'la aramı ben bozacağım. Şu an yanlış oynuyor da olabilirim. İlişkileri askıya almış. Bana ne? Öncelikle ultimatom gönderelim mi? Öncelikle evet, ultimatom gönderelim. Şöylemesine bu eyaletleri bana vermeni istiyorum. Askeri erişim de istiyorum. Çok şey istiyorum ama kabul etmedi. Evet, o zaman savaşa hazırlan Yunanistan. Haydi bakalım. Ona da şöyle. Ama şu an onun ordularına bakarsam şu an biz ondan kat kat daha güçlüyüz. Hazinemiz boşaldı. Evet, Yunanistan kabul etti arkadaşlar teklifimizi. Şöyle araştırmadan ilerlemeyeceğim savaş bitene kadar. Çünkü savaş bittiği zaman din dönüşümü ve asimilasyon işlemlerimiz mevcut. Evet, güzel bir savaş çıkartıyoruz.
Şöylemesine ilerleyelim. Oraları ben Yunanistan'a bırakacağım. Evet, güzel güzel. Bulgaristanlarımız güzel olsa ne olur, olmasa ne olur. Değil mi arkadaşlar? Şunun gücüne bak. Evet, öyle arada bir takılıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu tarz Age of History 2'nin daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İtalya ile aramız iyileşti bu arada. Da Yunanistan'la öyle hemen bir müttefiklik imzalamak biraz garibime gitti doğrusu. Evet, şu şekilde Osmanlı'yı kurmak adına ilk adımımızı gerçekleştirdik. Age of History, evet, dediğim olay buydu. Para biriktirdim. Araştırma yapmadım çünkü asimilemiz var. Age of History 2'de iyi ki şey yok. Agresif genişleme yok. O olsaydı bakın. Bu arada bizim şekillendireceğimiz Osmanlı İmparatorluğu bu değil yani. Haberiniz olsun. O en büyük topraklar, en büyük sınırlar bizim hedefimiz olacaktır. Öncelikle İstanbul'a tekrardan bir toplanalım bakalım arkadaşlar. Şimdi bazı şehirlerimize binalar inşa edeceğiz. Tekrardan araştırma ve vergilerden çekiliyorum. Yatırımları arttırıyorum arkadaşlar. İlk adım olarak. Nüfus artışı vereceğim. Evet, işte bakın dediğim olay bu. Şöyle ilerleyelim. İngiltere ile İngiltere'nin düşmanı İspanya imiş. Benim de İspanya ile aram iyi. Bence güzel ilerliyoruz. Osmanlı için güzel adımlar atıyoruz, yaklaşıyoruz adım adım. Üretim geliri diyeceğim ve oğlum, Türkiye diye eyalet mi varmış? Allah Allah. Neyse, tekrardan ben bir teknoloji haritasına bakacağım. Türkiye, evet, dünyada birinciyiz. Ya bu niye bu kadar kolay oldu? Anlayamadım. Ama şöyle İstanbul'da toplanalım. İstanbul'a çiftlik inşa edeceğim. Atölye, kütüphane, cephanelik, her şeyi inşa edeceğim.
Evet, şunları bir asimile edelim derken vergilere ihtiyacımız var. İnşa edildi. Sıradaki savaşımızı bugün Suriye tarafına başlayabiliriz. Şu anda toplamda evet 14.000 ordumuz var. Şu anda büyük bir işe de kalkışabiliriz bu arada. İtalya mesela. İtalya'yla da aram gayet iyi. Aslında İtalya'yı da kendimize müttefik olarak alıp Libya'ya karşı şey yapabiliriz. Çünkü bakın ben Yunanistan Libya'nın düşmanıydı ve ben Yunanistan'la bir müttefiklik imzalayınca Libya ile aramız kötüleşti. Libya'nın aynı zamanda düşmanı bir zamanlar İtalya'ydı. Bu yüzden İtalya ile ilişkilerimizi geliştirmeyi düşünüyorum. Daha iyi olacaktır. İttifak talep etsek evet düşük. Kazakistan. Aramız kötüymüş. Antik Mısır. Evet, o zaman biz birazcık daha diplomasi olarak İtalya ile. O neydi bu arada? Evet, İtalya büyük güç. Aa, bana da büyük güç gösteriyor. Bana niye büyük güç gösteriyor İtalya ile bana? Evet, birazcık daha lazım. Bu arada bir yandan da araştırma yapalım. Bak, üçünü niye aynı anda yapamıyorum? Ben buna deli oluyorum işte. Neyse. Evet, güzel bir kayıt. 50. turumuza geldik. 50. turdan bence gayet iyi. İttifak hala düşük. O zaman hediye göndereceğiz galiba ona. Başka çare yok. Şimdi İtalya. Bağımsızlık ilan et neymiş kardeş? Anlamadım. Vasallaştırma yok canım. Daha neler. Tamam. Armağan gönder. 14.000. En fazla gelirimiz kadar gönderebiliyoruz galiba. Evet. Kabul etti tabii ki beleş parayı görünce. Şimdi Yunanistanlarımız zaten iyi. Bir armağana gerek duymuyorum ben. Yanımıza çünkü şu an İtalya'yı istediğim için İtalya ile güzel bir ne denir? İttifaklık, dostluk olabilir. Şöyle bir armağan daha gönderiyorum. Bak, beleş parayı görünce ne yapıyor? Şimdi ittifak talep edersek düşük. Yani şu an bu Osmanlı planımızı Yunanistan ile gerçekleştiremeyeceğiz. Bu kesin. O zaman ordular. Şöyle yavaştan Mersin'e gelin bakalım. Mersin'e gelmeyin ya. Baksanıza buradan gelecekmiş de emri verdik artık. Aa, başkentte de bir 2000 ordumuz varmış. Mersin'de de 5000 yetiştiriyorum. Ayrıca buraya bir liman, gözetleme kulesi, kale, atölye, kütüphane, çiftlik, bir de festival düzenleyelim. Oh oh oh. Hırvatistan'la aramız güzelleşiyor. Tamamdır. Ordular gelsin. Hepsinin inşa edilme haberi geldi. Letonya. Letonya sen orada bana ne yapacaksın Letonya? Allah Allah. Zaten bak kaç turda geliyor. Püh. Yani Letonya umurumda değilsin. Şöyle iki tur daha geçelim. Evet Yunanistan yine mallıkları yapıyorsun. Kuzey Kıbrıs'a ben hakaret ediyorum. Ve eyaletleri talep ediyorum. Yoksa seni istila ederiz dostum. O da kabul etti. Güzel. Asimilelerimizi yapalım. Şimdi siz hemen buraya gelin dostum iki turda. Hemen buna da ben bir diplomasi diyecektik. Özür dilerim. Hakaret ediyorum. Bu arada Yunanistan'la dostu değil mi? Yok, Ermenistan. Tamamdır. Tekrardan ultimatum. Şöyle eyaletleri seçtik. Çok güzel, o da kabul etti. Avusturya Arşidüklüğü. Ardişüklük değil miydi o ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Çok güzel. Adamızı ele geçirdik. Bence şöyle Yunanistan'la bir barış anlaşması, bir ittifaklık, yani ne dersiniz müttefiklik imzaladık. Dünyada en yüksek teknolojiye sahip ülke olduk. Bulgaristan'ı ortadan ikiye böldük. Ultimatomla Kıbrıs'ın tamamını aldık. İtalya ile de aramızı geliştiriyoruz. Ondan sonra da ittifaklık imzalayacağız bir sonraki bölümde. Bence bu bölüm için bu kadar yeterli. Bu serinin devamını ya da daha çok Age of History 2 istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.